Merhaba arkadaşlar, ben Kayseri Üniversitesi Mekatronik Bölümü öğrencisiyim. Mikroişlemciler dersi proje ödevi yapacağız. Ödevimizin konusu yağmur alarmı. Alarm için gereken malzemeler: bir adet Arduino, breadboard, mini breadboard bu arada. Bir tane de yağmur alarmı şöyle. Ve bir adet buzzer, direnç ve Arduino'nun kablosuyla birlikte, bağlantı kablolarıyla birlikte yapacağız şimdi arkadaşlar. Başlayalım şöyle. Öncelikle Arduino'muzun artı ucundan eksi ucuyla şöyle 5 voltla GND kısmından mini breadboard'ımıza artı eksi ucu belirliyoruz. Şöyle köşelerden yapalım. Şöyle tamamlandı. Şimdi yağmur alarmımızın kablolarını taktıktan sonra artı eksi ucuyla birlikte ve sensör ucunu A0 noktasına bağlayarak yağmur alarmımızı da Arduino'ya bağlıyoruz. Şöyle bağlayalım. Kopmayacak şekilde. Şimdi şurada artı eksi ve alarm ucu var arkadaşlar. Artı ile eksi ucuyla birlikte alarm ucunu da bağlayalım. Şöyle eksi ucunu eksi ucuna takalım. Artı ucunu artı kısmına bağlayalım. Ters olmuş. Şöyle bir daha yapalım. Eksi ucunu bağlıyoruz. Artı ucunu bağlıyoruz. Ve sensör ucunu A0 pinine taktıktan sonra yağmur alarmımız takılmış bulunmakta. Şimdi bu alarmı öttürebilmesi için bir adet de buzzer bağlıyoruz. Şöyle buzzer'ımızı da takalım. Buzzer'ımızın ucuna, artı kısmına bir adet de direnç ekliyoruz. Şöyle direncimizi de ekleyelim arkadaşlar. Direncimizi de ekledikten sonra şimdi buzzer'ımızın eksi ucundan Arduino'muzun eksi bağlantı ucuna bir adet de bağlantı kablosu ekliyoruz. Bu da tamamlandıktan sonra son olarak da buzzer'ımızın direncinin artı ucundan Arduino'muzun artı kısmına bağlıyoruz. Böylelikle bağlantı elemanlarımız tamamlanmıştır. Şimdi de bu bağlantı elemanlarından sonra kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün kodlamalarımız girili. Cihazımız her şeyle birlikte aktif bir durumda.